Microsoft Excel Web App. Windows Live hesabınızla çalışma kitaplarınızı SkyDrive üzerine kaydedebilirsiniz. Bu şekilde internet olan her yerden belgelerinizi yönetebilirsiniz. Ayrıca çalıştığınız ortamda Excel olmasa bile Microsoft Excel Web App ile istediğiniz her yerden çalışma kitaplarınızı düzenleyebilirsiniz. Çalışma kitabını SkyDrive üzerine kayıt etmek için öncelikle Windows Live hesabınız olmalıdır. Çalışma kitabını SkyDrive'a kaydetmek için Backstage görünümündeki Kaydet ve Gönder sekmesine tıklayın. Sekmede bulunan Web'e kaydet komutuna tıkladığınızda oturum açmanızı isteyen bir düğme belirir. Bu düğmeye tıklayın. Açılan pencereye Windows Live e-posta adresinizi ve şifrenizi girin. Hesabınız doğrulandığında SkyDrive üzerinde bulunan klasörleriniz listelenecektir. Hangi klasöre kaydetmek istiyorsanız o klasöre, ardından farklı kaydet düğmesine tıklayın. Açılan iletişim kutusuna dosya adını girin ve kaydedin. Çalışma kitaplarınızı görüntülemek ve paylaşmak için Windows Live hesabınıza giriş yapmanız gerekmektedir. Burada Office düğmesine tıkladığınızda klasörlerinizi görebilirsiniz. Yeni açılır listesiyle yeni belge veya klasör ekleyebilirsiniz. Yeni klasör eklediğinizde bu klasör için isim verebilir ve paylaştırma ayarlarını değiştirebilirsiniz. Belgenizi düzenlemek için fare ile üzerine gelin ve tarayıcıda düzenle linkine tıklayın. Microsoft Excel Web App, bulut sistemi için tasarlanmış bir uygulamadır. Excel Web ile Excel'in giriş ve ekle sekmelerindeki çoğu komuta erişebilirsiniz. Biçimlendirmeleri düzenleyebilir, filtre ve sıralama uygulayabilirsiniz. Ekle sekmesiyle grafikler ekleyebilirsiniz. Ayrıca Excel iki bin on programında kullanılan tüm işlevleri burada da kullanabilirsiniz. Çalışma kitabında yaptığınız tüm işlemler anında çalışma kitabına kaydedilir. Dosyayı bilgisayarınıza kaydetmek için dosya sekmesinden kopyayı karşıdan yükle komutuna tıklamalısınız. SkyDrive'la istediğiniz her yerden belgelerinize erişebilir, Microsoft Web App uygulaması ile de tüm belgelerinizi düzenleyebilirsiniz.